Eko Hocam iyi akşamlar.
Merhaba.
Hocam bize Pasifik Teknoloji'yi değerlendirir misiniz?
Tabii ki Pasifik Teknoloji'ye baktığımız zaman defter değerimiz iki T L. Bu şekilde direkt hemen bilin. Yani temel olarak baktığımız zaman e, iyi gözükmeyen bir hisse senedi. Özellikle eder fiyatının çok çok e, üzerinde fiyatlanan bir hisse senedi. Halka arz hisse senedi günlerdir yana doğru gidiyor. Lotu da fazlalaştı. yüz doksan bir milyon lotu var özellikle. E, dikkatli olmak gerekiyor. E, yirmi dokuz e, direnci, yirmi beş bizim destek hattımız. Onun altında da on dokuz destek hattımız var. Dirençlere doğru gittikçe bence satış yeme olasılığı var hisse senedinin. E, yatırımcıların e, Patek'e e, dikkat etmesi gerekiyor diye uyarımızı düşelim. E, özellikle yirmi beş e, altındaki fiyatlamalarda buranın satış yeme olasılığı güçlü gözüküyor. Özellikle tahtacısı nereden malı bırakır, e, ona e, özellikle dikkat etmek gerekiyor. E, tercih etmeyeceğim hisse senetleri arasında yer almakta. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama teknik olarak baktığımız zaman yirmi beş üzerinde kaldığımız sürece hala trendi pozitif. Özellikle bakın şu, şu, şu destek hatları yatırımcının dikkatli olması gereken hisse senetlerinin başında yer almakta. Raider, Kontrolmatik, Miatek ve diğer e, teknolojilerin ne olduğunu biliyorsunuz. Bunun da defter değeri iki T L. Defter değeri iki T L. dört ile çarparsanız sekiz T L. beş ile çarparsanız arkadaşlar on T L. Fiyatımız nerede? yirmi beş T L. Ee, bunun gibi e, değerlendirme e, içerikleri için e, mutlaka e, özel grubumuza, eğitim grubumuza katılmanızı bekliyorum. Ee, özellikle Obamus makarnayı biliyorsunuz, Mobtel'i biliyorsunuz, Nugio'yu biliyorsunuz ve diğerleri. Bunlar gibi setuplar, Entra gibi e, görmek için, daha güvenli ticaret için grubumuza bekliyoruz.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.